Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan, dünyanın her tarafından aslında Avrupa'dan da Türk savunma sanayi ürünlerine çok yoğun bir talep var. iki bin yirmi iki sonu itibariyle yüzde otuz beşe yakın bir ihracat oranını yakalamış bulunuyoruz. beş yüz milyon dolarlar seviyesine çıkaracak bir çalışma gayreti içerisindeyiz.
Dünyaya damgasını vurmuş milli SİHA'larımızın akıllı mühimmatlarını yapan, e, onlarca ülkeye geliştirdiği yüksek teknoloji ihraç eden bir kurum.
Şu an İDEF iki bin yirmi üçte çok özel bir standdayız. Roketsan'dayız. ROKETSAN Genel Müdürü Murat Bey yanımızda. E, Murat Bey, birçok yeni ürün şu anda sergiliyorsunuz. Arkamızda da SİHA'ların yeni mühimmatları var.
Evet.
İsterseniz öncelikle bunlardan başlayalım. Bu mühimmatların özellikleri neler? SİHA'lara ne katacak?
Öncelikle hoş geldiniz. İDEF bizim için çok önemli fuarlardan bir tanesi. Özellikle Türk savunma sanayinin kabiliyetlerini gösterme açısından bizim için çok önemli. Burada ilk defa sergilemiş olduğumuz ürünlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de aslında MAM-T'nin yeni versiyonları ve MAM-L'nin yeni versiyonları. MAM-L ve MAM-T şu anda bizim SİHA'larımızın ana mühimmatlarını oluşturuyor. Operasyonlarda ağırlıklı olarak bu mühimmatlarımız kullanılıyor. Bu yıl gerçekleştirmiş olduğumuz yenilikle MAM-L ve MAM-T'nin görüntüleyici başlıklı versiyonlarını ürettik. Bu ne anlama geliyor? Aslında füze havada uçarken üzerindeki görüntüyü, hedefle ilgili görüntüyü platform üzerinden yer kontrol birimine aktarıyor ve bu daha etkin, daha yoğun bir atış kabiliyetini silahlı kuvvetlere kazandırıyor. Bu yeni kabiliyetlerle birlikte özellikle menzil konusundaki artış ve vuruş kabiliyetindeki artışla beraber bizim SİHA'larımızın da etkinliği çok daha üst noktalara erecek. Bununla beraber yine akıllı mühimmatlar tarafındaki çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah ileriki fazlarda bu yeni mühimmatlarla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız.
Murat Bey, mühimmatlar var, hava savunma sistemleri var. İki gündür de biz çok yoğun bir ilgi görüyoruz. Bir sözleşme imzalanması dış devletlerle mümkün mü? Hangi ülkelerden talep var?
Ya özellikle e, Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan, dünyanın her tarafından aslında Avrupa'dan da Türk savunma sanayi ürünlerine çok yoğun bir talep var. ROKETSAN olarak bizler aslında dünyanın her tarafına artık ürün ihraç eden bir noktaya erişmiş bulunmaktayız. Bu bizim açımızdan son derece sevindirici bir gelişme. Çünkü bizim ürünlerimiz savaş alanında gerçekten kendisini kanıtlamış ürünler. Bu ürünlerin kendisini kanıtlamasıyla beraber uluslararası pazardaki payları da giderek artıyor. Özellikle akıllı mühimmatlar tarafında ROKETSAN çok yoğun bir ihracatı var. Bununla beraber hava savunma sistemlerinde çok ciddi bir talep var. Gemi savar füzelerinde ve tank savar füzelerinde ihracat potansiyeli yüksek ve bunların hepsini de şu anda anlaşmalar, ön anlaşmalarını konuşuyoruz. Uluslararası delegasyonların ilgisi çok fazla. Sizler de görüyorsunuz. Bu delegasyonların konuşmuş olduğu konularla ilgili ön anlaşmalarımızı yapıyoruz, el sıkışıyoruz ama sonrasında nihai anlaşmaları, sözleşmeleri imzalamak üzere de süreci takip edeceğiz. ROKETSAN olarak bizler ihracata çok ciddi önem veriyoruz. Bizim bu yıl iki bin yirmi iki sonu itibariyle yüzde otuz beşe yakın bir ihracat oranını yakalamış bulunuyoruz. Bu yıl inşallah veya önümüzdeki yılda bunu yüzde ellinin üzerine taşıyacak, beş yüz milyon dolarlar seviyesine çıkaracak bir çalışma gayreti içerisindeyiz. Burada uluslararası müşterilerimizin, iş ortaklarımızın ilgisi de aslında bu hedefin çok da zor olmayacağını bize kanıtlıyor diyebilirim.